Gönülleri fetheden yetenekli futbolcu İlhan Mansız ve çiftlerde Slovakya şampiyonu Olga Bestandigova.
İlhan Mansız yeşil sahalarda olduğu kadar buzun üstünde de hünerlerini sergiledi. Milli futbolcu iki bin iki Dünya Kupası'ndaki performansıyla Güney Korelilerin ve Japonların sevgilisi oldu. İlhan'a gösterilen ilgi öyle bir raddeye ulaştı ki iki bin dört yılında Vissel Kobe'ye beş milyon euro karşılığında transfer oldu. Ancak ciddi bir sakatlık yaşadı ve Japonya serüveni kısa sürdü. Önce Hertha Berlin'e giden futbolcu daha sonra Ankaragücü'yle anlaştı. iki bin yedi yılında ise kramponlarını asıp yeni bir maceraya açılmanın zamanı gelmişti. O dönem yayınlanmaya başlayan Buzda Dans adlı programa katılan eski futbolcu, beyaz zeminde de yeşil sahada olduğu kadar hünerliydi. Yarışmada şampiyonluğa ulaşan İlhan artistik patinaja merak saldı. Buzda Dans'taki partneri Olga Bestandigova ile birlikte iki bin on dört kış olimpiyatlarına hazırlandılar. Ancak bekledikleri sonucu alamadılar. iki bin on yedide de Survivor'a katılan İlhan Mansız bir süredir ekranlardan uzak bir yaşantı sürdürüyor.